Amerika'da, İngiltere'de İslam'a yönelmede adeta bir patlama tarzında katlamalı bir gelişme başladı. Ama son 2 seneden beri, son 2-3 seneden beri. Buna bir açıklama yok. Bu bir mucize. Yani muazzam bir gelişme var. Mesela eskiden onar onarsa şimdi biner biner gelişiyor. Yani müthiş bir şey bu maşallah. Bu hızla giderse yani benim gördüğüm Amerika'da Müslüman ülke olacak gibi görünüyor. <laughs> Avrupa'da da yani en büyük din haline gelecek gibi görünüyor. Bunların hepsi benim anladığım Mehdiyet çağının, Mehdiliğin zil ve gölgesinin etrafa ışık saçmasının neticesinde oluyor inşallah. Allah Hadi ismine tecelli ediyor. Daha önce de insanlar dini anlatıyorlardı ama bir şey oldu insanlara. Demek ki Allah Hadi ismine tecelli etti ve böyle güzel bir gelişme oldu.